Handan Hanım bir şey söylemeden gitti. Akşam için ne pişireyim Necmiye Hanım?
Ne? Niye bana soruyorsun? Ona sor. Ona.
Siz ve Handan Hanım karar veriyorsunuz ya.
Ben karar vermiyorum hiçbir şeye.
Kızım, sen git içeri, ben birazdan gelirim konuşuruz.
Peki efendim.
Bakacağın bir şey varsa al.
Yok.
Birbirimizden pek haz etmediğimizi biliyoruz. Haksız mıyım?
Ee, şimdi bu konuşma nereye varacak?
Gelinin durumu ortada. Evde bir sorun olmasın. Beyaz bayrak çekelim diyorum.
Neymiş o bayrak bayrak neymiş?
Barış. Barış diyorum.
Aa tabii sana göre hava hoş. Hani Mehmet dedi ya, ılgını Sermine Hanım sayesinde yakaladık diye. Ha o zaman böyle hindi gibi kabarıyordun ha böyle.
Bak, laflara bak. Senin gibi yaşını başını almış bir kadına yakışıyor mu? Ben sana elimi uzatıyorum. Zeytin dalı uzatıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Zeytin meytin istemez. Gideceğim ben. Bu saatten sonra elini uzatsan ne olacak?
Aa, nereye gideceksin?
Memleketime. Handan beni istemiyor. Siz artık burada böyle mutlu, mesut gelin kaynana yaşarsınız.
Hayda! Ya Necmiye Hanım, inşallah mutlu mesut yaşarız da... E, seni istemediğini nereden çıkardın?
Kendi söyledi. Ağzıyla kendi söyledi. Hı, rahatladın mı?
Ya sabah çocuklar söylemedi mi, anlatmadı mı ha? Kafasında bir şey kaymış, e, bir şey olmuş. Ya sen onu ciddiye alma.
Ciddiye alırım ben. Neymiş hem öyle kafasında bir şey kaymış da huyu değişmiş. Olur mu öyle şey?
Ya Allah aşkına, hastalık bu hastalık. Her şey Allah'tan gelir.
Ezelden beri sevmedi beni. Tamam, gelinler kaynanayı sevmezler ama bu beni hiç sevmedi, hiç istemedi.
Ya ben konuşmayayım diyorum ama dayanamayacağım. Ya seni istemese şimdiye kadar niye yanında tutsun?
Benim çabamla, benim çabamla. Bir başka kaynana olsa çoktan üç çocukla bırakır onu giderdi. Ama bak benim sayemde.
Ay Necmiye Hanım, ne kadar sabit fikirlisin sen, dar görüşlüsün. Aç biraz aç.
Sen kendine bak. İnat. İnatçı keçi. Tam birbirinizi bulmuşsunuz gelin kaynana. Hadi hiç ayrılmayın İnşallah.
Of. Aa, bir barışalım diye lafa başladık. Nerelere geldik ya? Ben ne yapayım bununla? Doluya koysam olmuyor, boşa koysam olmuyor. Olmuyor bu kadınla. Olmuyor.